Arkadaşlar biz bugün Red Ball 4 oynuyoruz. Şimdi başlayalım.
Neden bekliyorsun öyle?
Taşın dinmesini.
Ay bunu arkadaşlara söyle.
Taşın iyice
Anlasınlar, bilsinler seviye 5'te böyle bir şeyin olduğunu.
Böyle bir şey olmayacak.
Şimdi ne işlem ne yaptığını söyle.
Evet, şimdi iyice gittim. Şimdi et açmam lazım. Şimdi onun iyice dinmesini bekliyorum.
Taşın ilerlemesini bekliyorsun ki o taşın üstüne zıplayıp ondan sonra bir tarafa geçebilesin.
Evet. Evet.
Anladık. Mantıklı şimdi.
Bekleyelim. Zaten dinmiş mi?
Evet, gitmiş.
Dedim.
Çok iyi. Hadi.
Oh!
Evet. Harika.
Ay dinme dinme. Gidecek daha zaten. Dinmesin. Ay dinme. Dinme. Ama iyi champion almış.
Devam edeceğiz.
Ay dinme.
Evet. Şimdi onun gelmesi gerekiyor.
Bir canım kaldı.
Ondan sonra üstüne zıplayıp seni götürecek değil mi?
Evet, o yüzden yavaşça düşsem daha iyi olur.
Tamam. Heyecan yapmadan git yap. Hadi bakalım.
Heyecanlanmıyorum. Bak ama hızlı.
Heyecan yapma. Bak çok acele.
Ama yine böyle başlıyor evde. Hayır! Patina chatte. TC'de. Hoppala. Alttaki yıldızı almayacağım artık.
Tekrar aynı işlemi yapman gerekiyor değil mi?
Evet.
Bu kez yapabilirsin. Ben inanıyorum. Şimdi taşın gitmesini bekliyorsun.
Evet. Şuraya saklanayım. Hazırdır bence artık. Hayır. Düşme. Düşme. Oy.
Çok iyi.
Yine aynı şekilde yaptım.
Evet. Geri bir bas. Geri bas.
Geriye basamamışım.
Sen yanlış yere basıyorsun çünkü. Bak hiç dikkat etmiyorsun. Gerçekten dikkat etmiyorsun. O kadar. Niye böyle yapıyorsun? Çok acele. Bak bak. Hah.
Hayır.
Yok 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 yok. Hiç hiç olmuyor.
O son.
Bak bak. Göz göre göre yaptın.
Bilirim ben. Şunu şuraya çekeyim de durayım.
Aynen bak basarken.
Hoppala. Yine öyle oldu. Şöyle yapıyorum sadece onu.
Taşı hiç.
Ben taçayım.
Bu kadar olmaz.
Bence de haklısın.
Yani bu kadar olmaz ya.
<laughs> Bence de.
Bırak gider o zaten kızım. Bırak bırak şimdi. O gider daha neyine gidiyorsun peşinden?
Bilmem. Ben öyle yapmışım. Gitti artık bence.
Heh.
Tamam, burada sana.
Orada bana bırak.
Al al, çabuk al. Çabuk yap.
Ben de yapabilirim. Oo, sen burada iyi misin hakikaten de?
Oo.
Zıpla zıpla.
İyiyim tabii.
Evet, burası zor işte. Ha, zor değil. Zor işte.
Aa, şimdi 6. seviyeye ulaştık. Hadi şimdi sen devam et gel.
Evet. Ben burası daha kolay aslında.
Abladan sonra bana.
Bakalım. Oy hızlı. Ay şurada sıkışmamam lazım. Şu an yıldıza alamıyorum ya.
Dışarı nasıl?
Ditsene dit. Ditmiyor bazen ya. Burası kolay aslında. O kadar da basit. Bu tutuyu oraya itmem lazım. Ay hayır.
Çok acele ediyorsun.
Bence de haklısın. Ay ne yapıyorsun ya?
Sıra bendeydi öldü.
Ay it it. Ben şuraya iteyim. Evet tutu oraya sıkıştı. Hayır değil mi? Gitmesin. İşte. O arabaya binebilir miyim? Hızlı tutulmam lazım. Zıpla zıpla. Zıplayamadım ama yine de yapabilirim tekrardan.
Nasıl olacak tekrardan?
Tekrardan yapabilirim. Şurada çıtıntı var ya. Orada çıtıntı olduğu için yapabilirim. Tütü bunun üstüne itmem lazım bu arabanın. Çünkü çıtabileyim.
Arabayı itiyorsun.
Evet. O tütü oraya düşmesin.
Harika bir sistem.
Bu böyle.
Çok iyi.
Burası.
Gerçekten başarılı.
O tütü
Hadi.
Ben neden hiç oynayamıyorum?
gidebilir miyim?
Hadi olmuyor ama sanki. Aa, oldu.
Gidebilirim.
Harikasın.
Ben niye oynayamıyorum?
7. seviyeye geçtin.
O yıldızı almayacağım ya. Neyse almam. Ay ne yaptım be? O yıldızı almadan da.
Yani sen riskleri şey yap.
Ay!
Çok acele ediyorsun. Atma, etme acele bu kadar.
Tamam. Neyse buraya çıktım ya da. Ay yine böyle oldu. Ay seni kızdırmayacağım.
Niye onu yemiyorsun, öldürmüyorsun?
Öldürmekten birazcık korkuyorum. Bak böyle oluyor çünkü.
Ha, beceremiyorsun yani.
Ben neden hiç oynayamıyorum?
Evet. Dur bekle.
Ama olsun. 3 tane yıldız hakkın var onu yaparken.
Evet.
Belki onu yaparsan can da veriyor olabilir ama.
Can vermiyor.
Ne veriyor peki?
Sadece yıldız için şey veriyor.
Elmas mı veriyor?
Evet, elmas bir şey.
Elmas versin. Elmas da topla tabii ki. Bak kaçıyorsun sürekli anda.
Evet, bak yıldız veriyor. Şu yıldızlardan veriyor bize.
Tamam.
Onları tamamlamak için. Bütün şurayı geçemedim.
Çok acele ediyorsun.
Onu öldürmeyeceğim ya.
Bence orada durup geri gel. Hızlı şekilde geri sonra.
Ay patinaj etti.
Bence yine aynı şeyi yap. Dediğim şeyi yap. Bak oldu.
O öldürdüm.
Bir daha yap. Üstüne zıpla onu.
Otolar. Bu şeyler sonra.
Ha, helal.
Bak böyle.
Bak. Bak güç veriyor hem sana.
Ama Yıldız vermiyor. Baş şey vermiyor yani.
Ya canı boş ver şimdi. Bak şimdi dur orada. Zıplayınca dur orada.
Birazcık yavaş dinmeye çalışıyorum ama.
Dur orada. Dur. Hah, harika ya.
Ben neden hiç oynayamıyorum?
Git git devam et.
Ben neden hiç oynayamıyorum?
Burası en zor galiba. Hayır değilmiş. O tarihin oraya düşmesi. O oraya düşmesi. Benim de düşmemem lazım.
Ben neden hiç oynayamıyorum?
Bak bu
Ben neden hiç oynayamıyorum?
Gitsene. Gitmiyor bazı.
Ben neden hiç oynayamıyorum?
Gitme. Gitme. O be. Gitmedi.
Ben neden hiç oynayamıyorum?
Ali Asaf sen biliyorsun neden oynamadığını.
Niye de? Ay.
Bu söylemeyi tekrarlamana gerek yok.
Ben neden hiç oynayamıyorum Pete?
Sormasan daha iyi olur. Çünkü videodayız şu an. Gider misin ya artık? Gidemiyor bu Red Ball. Bu Red Ball sinirli. Belli. Bu Red Ball sinirli olduğundan eminim. Bas.
Ben sana sinirlendim.
Evet, bana sinirli.
Vay. Aa, çok iyi.
Ay. Bu da ölme.
Gitme. Zıpla. Harikasın.
Ben ya.
18. level. Burası çok zor.
8. bölüme geçti.
Burası en zor işte.
Vay, çok iyi.
Burası çok zor.
Çok iyi. Çok iyi.
Burası çok zor baba. Çöpten kaldım.
Aa, burada boşa gitti.
Öldüm. Çocuk Dünyası'na abone olun. Bir sonraki oyunda görüşürüz.